Başladık.
Merhabalar.
Ne yapıyoruz bugün?
Piramit dikeceğim.
Bugün farklı bir şey yapalım.
Firavun benim büyük büyük dedem olduğu için abi.
Sen simit katmeri yapacaksın.
Muhittin ustamı da getireceğim videoya.
Muhittin Ustam gelsin.
Bugün dükkan biraz kalabalık.
Evet, maşallah diyelim.
Maşallah diyelim.
Çarşaf gibi açıyoruz. Sanatçısın Efe.
Harbi mi?
Güzel Sanatlar Fakültesi miydi?
Mesleki, teknik, endüstri ve...
Sen usta öğretici misin?
Yok abi, daha henüz olamadım. Şu an çırağım.
Hamuru mermere yerleştirdik.
Şöyle bir yaklaşıyoruz.
Yaklaşıyoruz, nazar değdi. Yırtıldı. Kitap okur musun?
Okurum. Da burada.
Hangi kitabı ismi?
Sefiller.
Hamurun köşelerini alıyoruz. Ne yapıyoruz hamurun köşelerinde?
Börek yapıp çöpe atıyoruz.
<laughs> Muhittin Ustam'ın dediği gibi.
Ustamın da söylemiş olduğu gibi ne eksik ne fazla. Ali Bey, yağım geliyor. Enes Bey, simit tepsisi alabilir miyim?
Ne kadar kibarsın öyle ya.
Tabii Enes Bey simit tepsisi getiriyor.
Gelsin Antep fıstığı.
Gaziantep fıstığımızı atıyorum.
Katmerci dayının.
Özel fıstığı. Birazdan da Maraş dondurması gelecek.
Değil mi?
Ee, Maraş.
Maraş değil, Kahramanmaraş. Bu kaymaklı mı, çikolata kaymaklı mı?
Çikolatalı. Simitte çikolata kaymaklı yapmıyoruz Ali Bey. Özel çikolatası. Şöyle bir, iki.
Buna çok geliyor değil mi?
Buna çok geliyor abi.
Bol geliyor. Ne geliyor?
Boz tane fıstığım bak.
Çevir ustam.
Sarma işlemine geçiyorum görmüş olduğun gibi. İyi sararım.
Kaça kadar buradasın?
Saat bugün bire kadar buradayım ya.
Maşallah.
Kapanışçıyım. Herkesi
Gönder ustam. Ne zamanı?
fırın. Fırın zamanı.
Gelsin. Bu nedir ya böyle?
Şöyle
Simit katmerimiz geliyor.
nar nar nar.
Tam bomba olacak o zaman bu.
Şöyle bir. Kopmuyor görüyorsun ha.
Kim yapıyor bu dondurmayı?
Ha? Ergün Usta hakkını verir.
Tabii. Ergün ustam her şeyi yapıyor maşallah.
Hakkını veriyor. Tabi maşallah var.
İçini dolduracaksın da bunun.
Dolduracağım. Kopmuyor ama ya.
Hakiki Maraş değil mi?
Çikolatalılar geliyor.
Katmerci dayının özel çikolatalı dondurması.
Sen o tacın yıldızısın Ali abi. Piramit dikiyorum Ali abi. Sen ne diyorsun ya?
İsmi ne olsun bunun? Katmerci dayı kulesi olsun bunun adı.
Tamam. Dayının kulesi olsun.
Aynen, dayının kulesi. Hazırım ben. Geliyor. Şelale, çikolata şelalesi. Bu ne ya böyle? Bitti mi?
Bitmez. Fıstıklıyoruz.
Ne diyoruz?
Bitmedi. Bayrağını da dikiyoruz Ali abi.
Herkese şunun tadını
Katmerci Dayı Begoviç'e bekliyoruz. Yiyen bilir.